Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde Azra adlı bir boşanma avukatına hayat veren Gökçe Bahadır geçen çarşamba Bebek'teydi. Bahadır, 25 Şubat'ta müzisyen Emir Ersoy'la Alaçatı'da nikah masasına oturacak.
Gökçe Hanım günaydın.
Merhaba, günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Efendim hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Heh, teşekkür ederim, çok sağ olun.
25'inde dünya evine giriyorsunuz.
Evet, öyle.
Neler söyleyeceksiniz bununla alakalı?
Valla ne söyleyeyim ki? Heyecanlıyız, işte hazırlıklar, bir telaş, hem bir yandan işler güçler ve bir yandan da bunun telaşı biraz fazla oldu ama iyi gidiyor her şey yolunda.
Özel bir evlenme teklifi gelmiştir muhakkak size.
Onların hepsi adı üstünde bak özel.
<laughs> Bizimle paylaşamaz.
<laughs>
Bir paylaşacağınız bir taraf yok mu böyle kısa bir taraf?
Yok ya, her şey gönlüme göre oldu.
Sürpriz oldu mu Gökçe Hanım? Hani bekliyor muydunuz?
Evet, sürpriz de oldu, gönlüme de göre oldu, güzel oldu.
Başarılı oyuncu Sevgililer Günü'nde sette olduğunu anlattı.
Sevgililer Günü'nde 14 Şubat'tı bu arada.
Evet, ben bütün gün setteydim.
Nasıl geçti 14? Öyle mi? Ha, o da kötü olmuş.
<laughs> Bize 14 Şubat yok. <laughs>
Gökçe Bahadır düğün öncesi bir takı markasının reklam yüzü oldu.
Değil mi?
Her şeyi benden daha fazla biliyorsunuz şu anda.
Evet. Ben hakimim konuya biraz.
<laughs> Evet, yok, evet öyle bir şey var. Yakın zamanda zaten çıkacak, az kaldı.
Reklam çekildi mi acaba reklam? Her şey hazır.
Evet, çektik zaten, bildiğim kadarıyla 2-3 gün sonra yayınlanıyor. Yayınlanmaya başlayacak herhalde 2-3 gün sonra.
Onların da kısmetine tam böyle şey öncesi olunca değil mi?
Evet, güzel bir işbirliği oldu. Ben mutlu olduğum bir işbirliği oldu benim.
Evet ben.
Dediğim gibi 2-3 gün sonra yayınlanacak zaten.
Sizin dokunuşlarınız olacak mı peki bu şeyde tasarımlarda?
Olacak.
Olacak mı?
Evet, olacak.
Yani sizin adınız...
Evet. Evet. Benim de dokunuşlarım olacak.
Gökçe Bahadır henüz gelinliğinin hazır olmadığını söyledi.
Peki gelinliği falan soralım.
Evet.
Her şey hazır mı?
Daha yok, hiçbir şey hazır değil.
Yok mu?
Evet, inanın hiçbir şey hazır değil. Çünkü o kadar yoğun bir tempodayım ki hep böyle yemek aralarında falan gelinlik bakıyorum. Hani o haldeyim. O yüzden bayağı bir sıkışık bir dönemdeyim.
Çok az. Evet, çok az kaldı.
Çok da az kaldı ama zaten görürsünüz.
Peki.
Hayalinizde nasıl bir gelinlik var peki?
Abi.
Bilmiyorum. Dur bakalım.
Küçüklükten gelen bir hayal olur ya
<laughs>
<laughs> Yok, öyle bir hayalim yok ama beğendiğim bir şey giyeceğim elbet.
çocuklar için özellikle.
Peki.
Görüşürüz.
Benim yolumsa sana doğru.